Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Volkswagen Golf manuel. Şimdi size manuel vites aracın, Volkswagen'lerin yani Seat, Skoda araçlarının şanzıman yağını nasıl değiştiğini göstereceğiz. Çünkü en çok yapılan hatalardan bir tanesi şanzıman yağının eksik bir şekilde değişimini yapılması. Şimdi Volkswagen araçlarında bir boşaltma tapası olarak burası geçiyor. İkincisi ise dişlilerin arasında havalandırma tapası diye geçen tapamız var. Eğer ki Volkswagen araçlarında bazı ustalarımız bu tapayı açıp buradan bir litre, bir iki yüz falan yağ aldığında bu aracın yağı eksik deyip yine aynı şekilde yine bir bir iki yüz buradan doldurma tapasından yağını dolduruyorlar. Yani şuradan, o da yanlış. Normal şartlarda Volkswagen aracında şanzıman yağını boşaltırken birinci tapa ve ikinci tapa olmak üzere bunların, yani bu da dişli, yani şanzımanın buradaki ayrı bir yağ, yani aynı yağ ama buradaki de dişlilerin içerisindeki yağdır. Buradaki yağı da buradan gevşetmek lazım. Yani bunu çıkarıp buradan yağını salmak lazım. Buradan buraya nazaran biraz daha fazla yağ çıkacak. Şimdi bu şekilde siz e, izlemede kalın. Biz de şanzıman yağını değiştirelim. Şimdi bu tapayı açacağız Allah'ın izniyle. Şimdi buradan yağ boşaltacağız inşallah. Ortalama bir litre yağ çıkacak buradan. Evet, şanzıman yağı da artık kötüleşmiş. Hatta biraz da eksik çıktı buradaki şanzıman yağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim ustacığım, istersen burayı da göster.
Tamam usta.
Şimdi ortalama bir litre, yani şuraya kadar çıkması lazımdı. Ama çıkmadı, bundan eksik çıktı yağ. <coughs> Şimdi arkadaşlar biz bunu süzdüreceğiz ama videodayız diye burayı böyle bir tutturalım. Diğer taraftan açalım. Orayı da göstereceğim size. Burayı böyle bir tutturalım. Birazdan tekrardan devam ettireceğiz. Burayı açacağım usta, bir tut.
Şimdi burada da bu havalandırma tapasını açacağız. Burada da yine aynı şekilde civatasını söküyoruz. Özellikle buraya dikkat etmeniz lazım. Ama bu aracın şanzıman yağı eksik. Evet arkadaşlar, biz bunları zaten süzdüreceğiz. Ama video çok uzun olmasın diye böyle paylaşalım dedik. Şimdi Volkswagen aracında ortalama alacağınız yağ miktarı iki iki yüz iki üç yüz gramdır. Şimdi biz bu aracımızın şanzıman yağını değiştireceğiz Allah nasip kısmet ederse. Özellikle Volkswagen'lerde, manuellerde beş şey yetmiş beş seksen kullanmaya özen gösterin. Bunu da sizlerle bilgilendirmek amaçlı paylaşalım dedik. Volkswagen'lerdeki en büyük hata, tekrar söylüyorum, şanzıman yağı boşaltırken normal boşaltma tapasından değil, önemli olan buradaki havalandırma tapasından da boşaltmak. Çünkü buradaki yağı boşalttığınız sürece şanzımanın tamamıyla seviyesini doldurursunuz. Ama buradan boşaltmazsanız, sadece buradan boşaltırsanız bir litre bir iki yüz gram aşağı yukarı yağ boşaltırsınız. Onu tekrar koyarsanız yani şanzıman yağının değiştiğinin hiçbir mantığı yoktur. Şimdi biz bu aracın yağını değiştireceğiz. Sizlerle de paylaşmak istedik. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.